You have YouTube channel?
YouTube, yeah, I have.
His name?
I can show you. <laughs> Thank you. <laughs> Have a nice day. See you. Bye. Bir abone daha kazandık. Her yerden bir abone geliyor. Ben yolda gördüğüm herkese tanıştığım için. Good morning. CC'den. Bak şimdi yine videoda. Evet, çıktık. Şimdi diğer hostele gidiyorum. Bu hostelden ayrıldım. Çünkü odada rutubet vardı. Sadece bir gün kaldım. Geçme diyor ama kimse yok diye geçtim. Türk her yerde Türk diyorlar. Burasını böyle Ankara'ya benzettim. Sri Lanka'nın Ankara hali. Kaldırım var. Bu büyük bir şaşkınlık. Çünkü Colombo ve Nuwara Eliya dışında hiçbir yerde kaldırım görmedim. Nuwara Eliya'da da bu kaldırımın böyle dörtte biri kadar küçücük bir şey, böyle bir kişilik. Birkaç yerde sadece var. Her yerde de değil. Burada bir tane pastane var. Şimdi oraya gidiyorum. Donut alacağım. Nerede o pastaneyi görsem gidip hep donut alıyorum. Aşırı seviyorum. Tatlı bağımlısı gibi bir şeyim ben herhalde. Her gördüğüm pastaneye geçip bir tane tatlı alıyorum. Cadde çok sesli. Bir oraya ulaşayım, anlatmaya devam ederim. Param eksilmiş, bir para çekeyim. Ben kredi kartından para çeke çeke kullanıyorum. Böyle hiç nakitle gelmedim. Habire para çekiyorum. Çok komisyon almıyor. İşte 1000 TL'ye 30 lira mı 40 lira mı öyle bir şey alıyor. Ama şu bankama, sadece şu bankadan. Diğer bankaları hiç denemedim. Onun dışında da deneyemiyorum zaten, yemiyor. Fazla çekerse diye korkuyorum. Telefonu biraz kötü davranıyorum. Ekran camı takayım dedim. Ekran camım yok benim. Çünkü bayağı çizildi. Şunu aldım, normalde 4900 rupiye, adam 3000 rupiye düşürdü. 300 TL yapıyor. No air, no.
From? Where are you from?
Turkey.
Turkey.
Yeah.
Any idea for buying iPhone 15?
Maybe later, I don't know. <laughs> Yeah.
How much your country price?
It's too expensive actually.
Too expensive, no?
Yeah. 19,000.
19,000.
It's 90,000 Turkish liras.
Rupees.
No.
Rupees dirhams. Okay.
It's if we change the rupees, it's rupees because we just add a zero.
Yeah. 9,000.
900,000. <laughs> Yeah.
Too expensive.
It's Pro actually. It's Pro.
Yeah.
I don't know the peso.
Yeah.
It's too expensive because taxes.
<laughs> Taxes, yeah.
<laughs> Yeah, we have taxes. If I buy here or another country, I can't use in my country.
Yeah. Yeah. You need to register to the yes.
Yeah.
Huh?
Wait, I will do Yeah.
A little here. <laughs> Sorry. A little here and little here.
Ah, yeah.
Yeah, you see? Şimdi günlerdir şu tatlılardan yiyorum. Bu sefer bunu deneyeceğim. Dün bunu yedim. Bunu yedim. Çok güzeldi. Pasta fiyatları ucuz. Bu 18 TL. Bu da aynı 18 TL. Bu mesela 1 kilogram 290 TL'ymiş. Türkiye'deki fiyatı bilmiyorum. Ben buraya her geldiğimde şu donutlardan alıyorum çünkü çok güzeller. Bu da 15 TL. Evet, çıktım şuradan. PickMe diye bir uygulama var. Motor çağırdım beni istediğim yere götürsün diye. Şurada geldiği yeri de görebiliyorsunuz. Şu herhalde. Hello. Hadi. Herkesin kafasına soktuğu kaskı direkt kafama soktum. Umarım bitlenmem ya.
You have YouTube channel?
YouTube, yeah, I have.
What's name?
I can show you. <laughs> Thank you. <laughs> Have a nice day. See you. Bye. Bir abone daha kazandık. Her yerden bir abone geliyor. Ben yolda gördüm herkese tanıştığım için. Şu abiyle de yolda sohbet ettik biraz. İşte abone olmak istedi. Gösterdim. Şimdi nerede bu hostel? Kandy Backpackers Hostel. Burası herhalde. Hi. Hello. Çok büyük bir köpek var şurada. Biraz adam adama diyelim, ben geldim ama kimse yok. Hello. Hello. I am in the lobby, but no one's here. <laughs> Okay, I am waiting. Şu köpek bayağı korkunç duruyor ama şimdiye kadar burada köpeklerin hiçbiri hiçbir şey yapmadı bana. Böyle büyükleri dahi. Bu da yanında durmuş. Köpekler genel olarak hiçbir şey yapmıyor şu an burada. <laughs> Yani genelleme yapıyorum. Benim başıma gelenleri anlatıyorum. Daha hiçbir şey yaptıkları olmadı. Hello, hi. I have a booking.
Yeah, please. Climb the Nuwara Eliya, you climb the No.
I don't speak. No. <laughs> No.
Why?
I get sick because I didn't.
<laughs> One bed here. This one only. Other one full already. Hot water is it?
Okay, thank you.
Okay, thank you.
Thank you. Evet, yeni odaya geldik. Kameradan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama biraz karanlık. Ve yine böyle rutubet kokuyor sanki. Ama bakıyorum çok da bir rutubet gözükmüyor. Benim yatak şurası. Üst katta olmayı çok sevmiyorum çünkü gördüğünüz üzere çok sallanıyor. Aşağıdakini rahatsız edeceğim diye hep düşünüyorum. Burada dolaplar var. Kilidiniz varsa, bu kırılmış. Kilidiniz varsa koyup kullanıyorsunuz. O yüzden yanınızda kilit alın. Yolculuğa çıkmadan önce. Banyo burada dedi. Git git dedi. Gidiyorum. Bayağı gittim. Dirty. Evet. Tuvalet. Temiz gözüküyor. Ha, banyo da buradaymış. Sıcak su. Güzel. Bu.
Bu da aynı. Şimdilik güzel. Yani kullanılır. Temiz gözüküyor. Yorumları da zaten güzeldi buranın. O yüzden geldim. Hello.
Hi.
Ah, <laughs> you just met in Nuwara Eliya, yeah.
You remember me?
Oh, that's okay.
Sorry,
<laughs> Yeah, you remember.
you remember me, yeah?
I remember you. <laughs>
Yeah, it's funny because I wanted to leave today, but I just extended because I forgot that I just booked for tomorrow the next, and I was like, stay for today.
Yeah. Ah, that's good. We met again. <laughs> Yeah.
<laughs> If you're from Turkey, you will have like an easy way to get a visa, I think.
No, they don't give us actually because they are afraid to stay there, <laughs> stay in Europe.
No? I don't know because I've never <laughs> tried to get a visa for Germany.
<laughs> Yeah. If you want to go Europe, you need to work visa or you need to wife <laughs> in Europe.
Yeah, okay. Yeah.
Burada havuzu var. Biz Nuwara Eliya'dan çıkarken karşılaşmıştık kendisiyle. Otobüs durağına kadar beraber yürümüştük, sohbet etmiştik. Şimdi karşılaşınca şaşırdık. Burada havuzu var. Bizim oda şurada. En yukarıda da yemek dersi ve kahvaltı ve akşam yemeği var. Hepsi fiyata dahil. 7 dolar. 7 dolar kaç TL yapıyor? Bilmiyorum. 7 dolarda havuz var, oda var, kahvaltı, akşam yemeği ve yemek dersi. Her şey. Şu ana kadar kaldığım bence en uygun otel bu. Çünkü bunda akşam ve kahvaltı da dahil. Dışarıdan yemek yersen zaten 200 dolara yiyorsunuz bir öğünü. Yani şu an en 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 uygunu bu. Ya bir şey fark ettim. Her yatağın yanında priz var. Şöyle göstereyim. Benimkinin yanında hiçbir şey yok. Şurada hiçbir şey yok. Orada yok. Azıcık aşağısına bakıyorum. Yok. Şurada bir tane var. Hatta bir mi iki mi? İki taneymiş. Şey yapacağım. Gideceğim yukarı uzatma isteyeceğim. Ama gitmeden önce size bir balkonun manzarasını göstereyim. Küçük bir havuz. Palmiye ağaçları. Şurada ev falan. Klima. Bolca örümcek. Ama sorun değil. Çünkü dışarıdalar. Normal yani. Burası ağaçlık bir yer. Neyse gideyim uzatmayı isteyeyim. I don't have a... I don't <laughs> know.
Locker?
No.
Huh? Plug point.
Plug point, yeah. I don't have a plug point. Do you have a cable for that? Evet, bana şu kadar uzun bir kablo verdiler. Bu da hoparlöre bağlıydı. Akşam geri getir dediler. Ben de dedim ki bana 4 gün lazım bu. 4 gün burada kalacağım çünkü. Kapıyı bir açayım. Onlar da dedi ki sonra işte sorun değil tamam kalabilir. Ben dedim ki yok siz hoparlörü yine kullanın. Ben işim bitince geri getiririm ama sonra geri alırım yaptım. Onlar da tamam dedi. Şimdi şunu şöyle bir atalım. Çok temiz değil o yüzden şöyle atalım. Yerleşelim. Abla yeni bir çözüm sundu. Dedim ki bu soldaki yatak boş gözüküyor. Burada priz var dedim. Boş mu dedim? Boş dedi. Yeni gelen de buraya koyarız dedi. Artık <laughs> yeni gelen ne yapacak bilmiyorum. Burada 4 gecem var. Böyle üçünü falan video editleyerek geçireceğim.
Çünkü çok biriktiler ve işin altından kalkamıyorum artık. Ve videolara geri dönütler alıyorum. Diyorlar ki işte mesela etrafı daha çok göster falan diyorlar. 1,5 hafta öncesinin videosunu izlediğiniz için genel olarak, yani ben hep 1,5 hafta geriden atıyorum videoları. Yetiştiremediğimden dolayı bu. Sanki geri dönütleri uygulamıyormuşum gibi oluyor ama uyguluyorum. Sadece bunlar zaten çekilmiş olduğu için uygulamıyormuş gibi gözüküyorum. Siz yeni videolarda yani birkaç video sonra göreceksiniz yeni uyguladığım şeyleri. Mesela bu videoda. Evet, şimdi aslında yapmamanız gereken size saçma sapan bir yöntem göstereceğim. Şimdi bir tane kalem, ince uçlu bir şey alıyorsunuz. Benim ince uçlu hiçbir şeyim yok. Bir tek AirPods'um var. Alıyorsunuz. Bir de prize alıyorsunuz. Sonra prize geliyorsunuz. Bakıyorsunuz ki girmiyor. Bu sert. Sonra AirPods'u falan buraya sokuyorsunuz. Böyle bastırıyorsunuz biraz. Bastırmaya devam ediyorsunuz. <laughs> Girmiyor. AirPods'u böyle bastırıyorsunuz. AirPods buraya giriyor. Sonra prizinizi sokuyorsunuz. Sonra AirPods'unuzu alabilirsiniz. Ama sonra bunu çıkartıp tekrar sokacağınız zaman yine bunu sokmalısınız. Burada kilit var çünkü. Ya illa AirPods olmasına gerek yok. İnce uçlu bir şey olsun şuraya girecek. Bende bir tek bu var. Böyle çalışıyor. Ama birazcık bastırmak gerekiyor. AirPods'unuz elinizde kalabilir. Dikkatli olun. Berkay'la bilgiler bu kadar. Abi yemek yemeye çıkıyorum. Abla beni durdurdu, dedi ki sen aynı yere 3 kere rezervasyon yapmışsın. Şimdi <laughs> rezervasyonları iptal ediyoruz. Halbuki ben bir kere basmıştım aslında. Trendeyken rezervasyon yapıyordum. Geçsin diye birkaç kere bastım tuşa. Hepsine rezervasyon yapmış. 3 tane rezervasyonum var aynı günlere. Şimdi onları iptal ediyoruz. Şimdi çalışıyordum. Burada çalışan çocuk dedi ki ben de fotoğrafçılık yapıyorum. Dün seni kamerayla gördüm. Görebilir miyim kameranı? Kameramı ben de ona verdim. Oynuyor.
Yeah.
You want to see?
Yeah. My photo.
Can I show you? Okay.
My photo.
Let's go. Here, here.
Yeah.
Yeah. And then.
Wow. <laughs>
Şort giymeyi unutmuşum. Çok fazla yaprak falan var, bir şeyler var. Temizleyebilir miyim şunu da dedim. Bekle dedi. Ama ben temizlemek istiyorum. O yüzden bekliyorum şimdi. Can I clean the pool? Me. Me, me. <laughs> Me. Okay. Yeah, okay. Work. Bugün aslında gezmeye gidecektim. Sonra saate bir baktım. Saat 1 olmuş. Dedim ki tamam bugün de iş yapayım. Yarın gezmeye giderim. Ama havuza geçmekten sabahtan beri aklımdaydı. Havuza geçtikten sonra işe geri döneceğim.
Evet, soğuk. Tek başına havuz o kadar sıkıcı ki böyle bir 15-20 dakika muhtemelen dururum boş boş. Sonra da çıkarım. Ama şu an kuzenlerim veya ailemle birlikte olsam yani bayağı dururdum. Özellikle kardeşim Koray ve kuzenim Berk'le havuza girince böyle 5-6 saat rahat durabiliyoruz böyle. Full sohbet ediyoruz. 5-6 saatten fazla sürdüğü de oluyor bazen. Bu arada Berk şu an videoyu muhtemelen izlemiyor. Daha attığım son iki videoyu izlemedi bile. Dün <laughs> konuşuyorduk. Kendisine diyorum ki izle lan artık falan. Hala izlemedi. Buradan o da mesaj göndermek isterdi ama videoyu izlemeyeceği için boş olur. Neyse, çok boş yaptık. Birazcık daha takılayım, çıkayım.